Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. İyi seyirler. Turgay Güler. Otelin faturasını Lütfü Türkkan mı ödedi? Kemal Bey'imiz sözüm ona, saray tarafından kendisine özel olarak atanan trolleri anlatmak için kameralar karşısına geçti. Nerede? Lüks bir otelin kral dairesinde. Ama öncesinde İzmit ilçesinde bir açılışa katıldı. Yanında kim vardı peki? Lütfü Türkkan. Şehidimizin bacısına söven Lütfü Türkkan. Bayram değil, seyran değil, Kemal Bey Lütfü'yü niçin yanına aldı? Ne mesaj vermek istedi? Kime meydan okudu acep? Bilemiyorum. Ettiği o rezil küfrün ardından sokağa bile çıkamayan Lütfü, Kemal Kılıçdaroğlu marifetiyle yeniden arıza endam eyledi. Kemal Bey'in meşruiyet bahşetmesi yeniden sahalara döndü. Öyle ya, Lütfü ne yapmış? Kemal Bey'imiz askerimize kurşun sıkanlarla yol yürümekten çekinmiyor, Lütfü'nün elinden tutmaya mı çekinecek? Lütfü Bey zengindir, parası çoktur. Diyeceksiniz ki Lütfü'nün parası ne alaka? Kemal Bey İzmit'teki açılışın akşamı İstanbul'a dönüp tam yüz bin liralık bir otel odasına yerleşti yani. Acaba diyorum o otelin masraflarını Lütfü mü ödedi? Bilmiyorum kimin ödediğini ama insanın aklına düşüyor böyle şeyler. Lakin o otelin masrafını kim ödedi onu da bilmek hakkımız tabii ki. Kemal Bey'imiz açıklar mı bilmiyorum. Ama çıkar kokusu. Bir gecesi yüz bin lira. Neyse biz dönelim en başa. Kemal Bey geceliği yüz bin liralık boğaz manzaralı o otelin kral dairesinden sosyal medya yayını yaptı. Sarayın trolleri varmış. Erdoğan şatafatlı hayatını devam ettirebilmek için bunları besliyormuş. İpe sapa gelmez yüzlerce cümleyi ardı ardına dizdi. Oysa cümle alem C H P'nin, İmamoğlu'nun, Mansur'un, Soyer'in ve diğerlerinin bu işlerde ne kadar mahir olduğunu biliyor. İstanbul Büyükşehir Belediye'nin bu işler için belediyenin yüz binlerce milyon lirasını ayırdığını da. Diğerlerinin de aşağı kalır tarafı yok. Kaldı ki Kemal Bey'imiz de bir çeşit trollük için geceliği yüz bin liraya otel odası tutmuş. Evinin mutfağı kesmemiş anlayacağınız. Sahi, otelin faturasını kim ödedi? Lütfü mü? Yoksa C H P mi? Yahut Kemal Bey mi? İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçi'ye yedirdiği balığın elli bin liralık faturasını İstanbullu ödedi. Peki ya Murat Ongun'un Cenevre tatilinin dört yüz yirmi bin liralık faturasını? Bilmiyoruz. Neyse biz dönelim konumuza. Kemal Bey trollden bahsediyor ya. Biz o trolleri İstanbul'un kara teslim olduğu, İmamoğlu'nun balıkçıda sefa sürdüğü o gece gördük. Ama o troller balıkçıdaki soba borusunu göremediler. Sonrası malum. Zira o boru başlarına iş açtı. Sosyal medya üzerinden yedi gün yirmi dört saat trollük yapan bu arkadaşlar değil mi? Bunun için milyonlarca lirayı cebe indiren bunlar değil mi? Algı nasıl yapılır? Yalan nasıl söylenir? Bunun üzerinde nasıl tepinilir? Millet nasıl keklenir? Bunları utanmadan, sıkılmadan kameralar önünde anlatanlar bunlar değil mi? Yahu bunların trolleri tutuklandığında bile ellerini arkasına götürerek trollemeye devam etmiyor muydu? Peki ya sırf trollük yapmak için dışarıdan fonlananlar? Fonlandıkları ortaya çıkmasına rağmen pişkin pişkin sırıtanlar?
Aman neyse. Kemal Bey sahi o otelin faturasını Lütfü mü ödedi? Peki ya Murat Ongun'un tatil faturasını? Onu kim ödeyecek? Evinizin mutfağından bir yayın yapsanız da anlatsanız bize. Mutfağınızda yüz bin liralık boğaz manzaralı kral dairesinin konforunu bulamayacaksınız ama.